Sarı Çizmeli Mehmet Ağa. Barış Manço'nun 1979 yılında meşhur ettiği Mehmet Ağa aslen Karamanlı bir toprak ağası iken Osmanlı dönemi yetkilileri Mehmet Ağa'yı çağırarak Kıbrıs Girne'de büyük bir tarla vererek Karaman'daki bahçelerin gibi ek, biç, halka iş ver, biz de sana toprak bağışlayalım. Hayvancılık ve tarımı geliştir derler. 1810-1920 tarihleri arasında yaşamış, Karaman'dan Kıbrıs'a kardeşlerini de alıp gelmiştir. Yörük Türkmendir. Kıbrıs'taki köyünün adının Göçeri olması, Yörüklerin konar göçer olmasından, onların hayatından gelmektedir. Yörükler köyü de derlermiş Göçeri köyüne. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa devlete söz verdiği gibi tarımda ve hayvancılıkta binlerce kişi çalıştırır, iş verir, büyük bir aile olurlar. Zamanla 3000 dönümden fazla toprağı olur. Kavgalıları barıştırır, bekarları evlendirir, eşyalarını hediye eder, ev verir, en az da birer dönüm toprak bağışlarmış. Fakir fukaraya bir kahvehaneye ya da lokantaya gittiğinde para ödemez, yer içer, tüm hesapları Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'ya yazdırırlarmış. Ağa her cuma namazı öncesi esnafı dolaşır, halkın borçlarını ödermiş. Kendi gibi gönlü de zengin bu ağa, malını mülkünü hep başkalarının hesabını ödeyerek harcadığından yokluk içinde ölmüştür. Torunları hala Girne ili Dikmen beldesi Göçeri köyünde yaşamaktadırlar. Barış Manço anlatıyor. Kıbrıs'a gittiğim zaman bu mezarı arayıp buldum. Beni çok üzen konu ise mezarın sahipsizliği. Kabri aradığımı taksiciye söyleyince öyle bir bakış attı ki anlatamam. Abi ben yıllardır burada taksiciyim, böyle bir mezar duymadım demiştir. Gittiğimiz köyde bir amcaya denk geldik ve sorduk. Taksici de kulaklarıyla duydu ve amca da aynen böyle diye doğruladı ve bize mezarı şu karşı tepede diye gösterdi. İşte bu hikayeyi 1971'de Kıbrıs'a gittiğinde duyan ve araştıran Barış Manço kabri ziyaret eder. Fakat çok bakımsızdır. Kabri 1977 yılında Sarı Çizmeli Mehmet Ağa şarkısını yapar ve sonrasında Mehmet Ağa'nın köyündeki mezarını yaptırır 1982 yılında. İşte o harika şarkının kaynağı bu hayat hikayesidir. Şimdi sözlerinin daha bir anlamlı olduğunu fark edeceksiniz. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın şarkı sözleri şu şekilde.
Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi? Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi? Yaz dostum, altı üstü 5 metrelik bez için, yaz dostum, boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz dostum, yoksul görsen besle kaymak bal ile. Yaz dostum, garipleri giydir ipek şal ile. Yaz dostum, öksüz görsen sar kanadını kolunu. Yaz dostum, kimse göçmez bu dünyada mal ile. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz dostum, barış söyler kendi bir ders alır mı? Yaz dostum, su üstüne yazı yazsan kalır mı? Yaz dostum, bir dünya ki haklı haksız karışmış. Yaz dostum, boşa koysan dolmaz dolusu alır mı? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Halk bilimi, kültür ve müzik ancak böyle güzel birleştirilebilir ve bunu en iyi yapanlardan biri rahmetli Barış Manço idi. Hem hikayedeki Mehmet Ağa'nın hem büyük kültür adamı Barış Manço'ya Allah'tan Celle Celaluhu gani gani rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin inşallah. Amin. Evet, Barış Manço'nun şarkısı ile Sarı Çizmeli Mehmet Ağa şarkısı ile bütünleşen Mehmet Ağa'nın kabrini görüyorsunuz. Ruhuna Fatiha, Barış Manço'yu da rahmetle yad ediyoruz. Allah her ikisine ve gerçekten halka, millete hizmet eden ve değerlerine saygı duyanlarına rahmet eylesin. En güzel günler sizin olsun aziz dostlar.